Los Angeles'tan merhaba sevgili dostlarım. Bugün size ilginç bir konudan bahsedeceğim. O da ne biliyor musunuz? İnsanın karşısına fırsatlar çıkıyor ya. Hani bazen oluyor, değerlendiriyorsun, değerlendiremiyorsun. Hani bazen sana bir karar veriyor, daha sonra ah keşke diyor ya da iyi ki diyor. Ah keşke dedikten sonra acaba yüreğin ne kadar parçalanıyor? Ya da iyi ki dediğin zaman vay iyi ki şu kararı vermişim diyorsun. Geçmişte dönüp baktığın zaman ah keşke mi diyorsun, iyi ki mi diyorsun ya. Hani mesela öyle bir şey olsa ki hani ya ben bunu nasıl göremedim deyip kafanı yerden yere vurduğun zamanlar olur mu? Sevgili dostlarım, ne var biliyor musunuz? Bazen işte insana karşısına öyle şeyler çıkıyor. Bakın size bir şeyden bahsedeceğim. Öyle şeyler olur mesela, müthiş bir fırsattır. Öyle şeyler olur, onu değerlendirmen gerekir. Öyle şey olur, geri dönüşü yoktur. Zamanlama önemlidir. İşte bu kişi dünyanın en çok kazandıran şirketinin Türkiye açılışını kaçırmış. Zamanında değerlendirememiş. Bu fırsatı kullanamamış. Kafayı duvara çakmış. Dünyanın en çok kazandıran şirketi Türkiye açıldı da ben nasıl bunun dışında kalırım deyince bunu yapmak içinden gelmiş. Yıllar sonra aynısını yapmayın. Gelin şimdiden doğru karar verin ve iyi ki deyin.